Hakan Çakır, kız kardeşinin ve annesinin taciz edilmesine müsaade etmedi diye şehir magandaları tarafından katledildi. Ankara Keçiören'de kız kardeşi ve annesini sözlü taciz eden 14, 17 ve 19 yaşındaki 3 kardeşle tartışan 22 yaşındaki Hakan Çakır defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Babası ve ağabeyi ağır yaralandı. Üç kardeş ile babaları tutuklanırken şehir magandaları hakkında ortaya çıkan gerçekler tüyler ürpertti. Zanlıların sosyal medyada uzun namlulu silah, bıçak ve kılıçlarla poz verdikleri, işkence videoları paylaştıkları ortaya çıktı. Hakan Çakır'ın arkadaşı ise zanlıların daha önce de tehdit, silahlı saldırı ve işkence videolarıyla mahalleye korku saldıklarını anlattı.
Sosyal medyada zaten resimleri var. Hani boyu kadar silahlarla beraber resimleri var zaten. Yaptığı kötü şeyleri de zaten videoya çekip paylaşabilen bir grup bunlar. Korkuları yok. Daha önce de zaten böyle olaylara karşılaştık. İş yerini açalı da herhalde 2 ay falan oldu. Ya zaten bütün etlik arkadaşımızı tanır, sever. Yani yardımseverdir. Hiç kimseye karşı böyle kavga edeceğim falan bir tip değil. Zaten bu çocuklar da onların elinde büyüdü. Çocuklar zaten cebinde son parası bile olsa, yemek parası olsa veriyorlardı. Yani etliye sorsanız daha çok iyi anlatır size, öyle söyleyeyim. Sevilen bir çocuk yani. Ya zaten geçen hafta da bir çocuklar gelmiş yanına. Abi paramız yok diye. Ondan para istemişler. Zaten bizim arkadaşımız öyle bir şey olduğu zaman direkt verir.